on beş Temmuz hadisesi yaşandığında benim bazı müvekkillerim cezaevindeydi ve yan hücrelerine FETÖ'cüler getirildi. Benim müvekkillerimi cezaevine gönderen, yani o hayatını, gençliğini çalan yargı kararlarının altında FETÖ'den ihraç edilen hakim ve savcıların imzaları vardı. Biz bunları da gözden kaçırdık.
Evet, zaten soru, sorularımdan bir tanesi buydu zaten. Yani bu süreçte bunları yargılayıp içeri, içeriye atılmasına sebep olan savcı, hakimler FETÖ'den alındılar. Ama e, yani diğer işte e, diğer hususlar da var tabii ki dediğiniz gibi.
Sadece FETÖ değil.
Ama bunların yargılanmasının hala sağlıklı bir şekilde olduğunu değerlendirerek biz hala onları içeride tutmaya devam ediyoruz. Demek istemiş oluyoruz ki evet, onların yaptığı yargılama hatalı değildi, doğruydu.
Evet.
Kendileri hatalı ama yargılamaları doğru gibi bir mantık çıkıyor sanki.
Onu ben şuradan şey yapayım. Ee, şöyle, mağduriyete sahip çıkma, mağduriyeti giderme konusunda maalesef biz karşı mahalle kadar cesur değiliz. Yapamıyoruz bunu hiçbir şekilde. Fıkra gibi o günlerden geçiyoruz gerçekten. Malumunuz Ankara beşinci Ağır Ceza Mahkemesi yirmi sekiz Şubat yargılamasını yürüttü ve yani eksik ama yerinde bir kararla o e, tepe noktasında yer alan bazı rütbeleri elhamdülillah sökülen askerlerin şeyleri doğrultusunda bir yargılama yaptı.
Evet.
Bakın burada bu yargılama yapıldıktan sonra ikinci gün adli tıptan bu adamları nasıl sevk ettiririz diye bir kampanya başlattılar.
Çok şükür, evet.
Bakın daha ikinci gün. Öte yandan yirmi sekiz Şubat konusunda hala az önce başında söylediğim gibi yirmi küsur senedir cezaevinde olan insanlar var.
Evet.
Ben de mesela orada kesinlikle adli tıp yoluyla affın mümkün olmadığını, eğer bu yolla affın mümkün olması durumunda yüz, yüz binlerce kişinin başlangıcından bugüne tahliye olması gerektiğini, adli tıbba ilişkin e, çok şekilsel bir af müessesesi olduğunu Cumhurbaşkanlığı affının, e, bunun mü, mü, hiçbir şekilde e, işletilmemesi gerektiğini, kaldı ki mesela bu Çevik bir ve benzeri isimler cezaevlerine teslim olurken medya mensuplarına şey verdiler, görüntü verdiler. Bakın o görüntüleri ben de izledim. Beyefendilerin sağlıkları, sıhhatleri yerinde. Hani cezaevinde biz bunu kaldıramayız, edemeyiz şeklinde bir durum yok. Bir de şöyle bir durum var orada. Çevik bir ve benzerleri artık çünkü on altıncı Ceza Dairesi o karar verdikten sonra karar kesinleşti. Şimdi artık beraat yönünde bir baskı yapılamıyor. Ne yapılacak? Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi'nden de sonuç alınamadı. Bu sefer adli tıp yoluna başvurdular. Oradan da sonuç alınamadı. Şimdi ne diyorlar biliyor musunuz? Mesela İsmail Saymaz gibi gazeteciler. İsim veriyorum. Diyorlar ki bu dosyanın iddianamesini yazan savcı FETÖ'den ihraç edildi. Bakın fıkra gibi dediğim olay bu. Benim müvekkillerim yirmi sekiz Şubat döneminde, bakın mahkeme ismi veriyorum. Bugünkü on bir ağır cezaya karşılık gelen Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılandı. Pek çoğu Metin Özçelik, yani bu FETÖ'cülerin en önde gelen hakimlerinden biri. O mahkemede üyeydi. Celal Kara savcı, o mahkemede savcıydı. Zekeriya Öz diğerinde, o da orada savcıydı. yirmi sekiz Şubat yargı kararlarında Kemalistlerin ve ulusalcıların FETÖ'cülerle müthiş bir ittifakı var. Bu Müslümanları özgürlüklerini nasıl çalarız konusunda. Yani o kadar iğrenç bir durum söz konusu ki orada bu ittifakta. Mesela bir Kemalist kimlikli bir hakim, yani ağırlaştırılmış değil de müebbet hakim şey müebbet hapis cezası verelim diyor. Yani biraz vicdani hareket etmeye çalışırken FETÖ'cü hakimler olur mu? Kendilerini kamufle edebilmek için takiye şeyini izliyorlar ve diyorlar ki müebbet değil ağırlaştırılmış müebbet verelim. Anlatabiliyor muyum? Biz FETÖ'cü hakim ve savcıların mağdur ettikleri insanların mağduriyetini gideremediğimiz için karşı taraf artık e, konuyu şeye getiriyor. Yani bunu çok çirkince bir kullanıma, edepsizce bir kullanıma kadar getirebiliyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? FETÖ'cü hakimlerle
Ve bu daha bir yirmi, çok özür diliyorum hocam. Daha bir yirmi yıl geçip o kadar ciddi mağduriyetler henüz yaşanmadı. Daha yeni yani yaşayacaklar belki.
ikinci gün, ikinci gün
O yaşanmadan alınan bir önlem. Evet, evet.
işte bizim yirmi yılda yapamadığımızı on, bizim yirmi yılda yapamadığımızı onlar iki günde yapmaya çalışıyor.
Yani acı olan tarafı bu dediğiniz gibi.
Bizim aslında sorgulamamız gereken konu bu. Yani ne zamanında cezaevinden çıkarabildik, ne cezaevinden çıktıktan sonra mağduriyetlerini giderebildik. Yani ifade edebiliyor muyum? Yani e, şimdi şöyle düşünün ya, benim o kadar çok hayat hikayesi var ki burada.
Yok yani.